Neden yoktum? Uzun zamandır neden video çekmedim? Video çekmediğim gibi de gördüğünüz gibi Brawl Stars'ta oynamadım. Eksi bin kupa yemiştim. Birazcık kastım. Onun üzere başka hesabımın ne, ne değişiklikler oldu onları söyleyeceğim. Herkese merhaba arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün neden yoktum? Uzun zamandır neden video çekmedim? Video çekmediğim gibi de gördüğünüz gibi Brawl Stars'ta oynamadım. Eksi bin kupa yemiştim. Birazcık kastım. Onun üzere başka hesabımın ne, ne değişiklikler oldu onları söyleyeceğim. Öncelikle arkadaşlar telefonum arızalandığı için ve de o sırada dersler yoğunlaştığı için video çekemedim veya Brawl Stars oynayamadım. İki sezon oynayamadım. O iki sezonda eksi bin civarında bir kupam düştü. Şu an birazcık yükseldiğini görebilirsiniz. Yavaş yavaş oynamaya başladım. Ondan üzere gördüğünüz gibi mister P ve Mortis çıktı arkadaşlar. Ondan sonra öteki şey geçen videodaki çıkmayan yıldız güçleri, aksesuarlar, onların hepsi çıktı. Şu an hesabımda aksesuar ve yıldız gücü açık olup da çıkmayan yok. Mortis ve mister P çıktı gördüğünüz gibi. Kupam bayağı düştü. Kupa düzelir, o sıkıntı değil. Bugün bunu söyleyecektim. Bir de Mortis'le bir iki maç atalım. Şöyle çifte belada. Mortis'i maxlayacağım. İlk hedeflerimden birisi Mortis'i maxlamak. Şöyle oyna. Benim hiç hiçbir hesabımda Mortis olmadığı için Mortis'i ne kadar oynuyorum bilmiyorum. Ama elimden geldiği kadar güzel oynamaya çalışacağım. Mesela şimdi kaçabiliriz. Ha, Dynamike var. Güzel. Evet, Dynamike'a ölürsek Bros Evet, Dynamike ölürsek Brawl Stars'ı bırakıyorum demeye kalmadı. Dynamike'a öldük. Neyse, bir sonraki maçta devam edelim biz. Dynamike Barley deyip geçmeyin arkadaşlar. Gerçekten im, güzel oynuyorsa Dynamike falan, onlardan yine de korkmak lazım. Ben onu yenebilirim çünkü levelim yüksek ondan. Evet, buz. Kaçalım buzdan.
Evet, buz gördüğünüz gibi. Evet, buz yakın mesafe olduğu için ona hiç bulaşmak istemiyorum bir kere. Ya neyse. Son bir kez şuradan savaş topu deneyelim ve videomuzu yavaştan bitirmeye başlayalım. Zaten bu, bu video gameplay videosu olmadığı için sadece neden gelmediğimi, neden video atmadığımı söylemek için bu videoyu çekiyorum. Ya bayağıdır da oynamadığım için Mortis'ten kaynaklı değil. Bayağıdır bir oynamadığım için zaten oyunu. O yüzden mekaniklerini falan alışamadım. Yeni cihazıma da şu anda alışamadım. Alışacağız kısa zamanda ya. Ne yapalım? Alışılır. Neyse, birazcık odaklanmaya çalışacağım. Ben ultiyi attım, hiçbirine değmedi. Çok saçma. Özellikle yukarıya doğru atmıştım. Allah ya, Sprout'un bug'ına uğradım ya. Duvarın içinden geçtim. Sprout onları alırsa. Aa, Rosa geliyor. Evet, bizi alabilir mi? Evet, alabilir. Aldı. Ya bu maçı kazanalım da bari bir maç kazanmış olalım ya. Tara'nın iyi oynaması lazım. Bak gördüğünüz gibi gene yukarıya doğru attım ama sen diye değmedi. Sprout bize topu atsın.
Hayır, ultiyi atamadım. Bu maçı kazanırız ya. Evet, dediğim gibi kazanırız. Basit maçtı aslında ama dediğim gibi daha şu an alışamadım herhangi bir şeye. Bana verin topu. Güzel. Oyunun sesi çok geliyor mu bilmiyorum ama onu ayarlamaya çalışacağım montajda eğer çok geliyorsa. Neyse, bir videonun da sonuna gelelim yavaştan arkadaşlar. Tekrar videolar gelmeye devam edecek. Aklımda bayağı bir videolar var. Bu senenin Brawl Pass'ini almayı düşünmüyorum. Eğer onu merak ediyorsanız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Yandaki ve yanlardaki videoyu izleyip izlemediyseniz ortadan abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.